Bacak bacak üstüne atmak devlet ahlakına yakışmaz. Fransa Cumhurbaşkanı Valéry Giscard d'Estaing'in sevgilileri vardı. İtalyan film yıldızı Claudio Cardinale'den Yunanistan Başbakanı Karamanlis'in kız kardeşine kadar pek çok yasak aşkı oldu. Şoförünü korumalarını eker, sivil plakalı araçla gece yatılarına giderdi. Hatta bir sabaha karşı kör karanlıkta kendisi direksiyondayken yan koltuğunda 30 yaş genç fotoğrafçı sevgilisi otururken trafik kazası yaptı. Süt dağıtım kamyonuna çarptı. Dikkatsiz otomobil kullandığı için eleştiri konusu oldu. Fransa'nın sonraki Cumhurbaşkanı Mitterrand'ın sevgilileri vardı. Gayrimeşru kızı oldu. Bazen randevularını karıştırır, aynı gün aynı saatte 2-3 kadına birden buluşacakları yerin adresini verirdi. Tabutuyla giderken bile paparazzilik oldu. Cenaze törenine hem eşi katıldı hem metresi. Fransa'nın sonraki Cumhurbaşkanı Chirac'ın sevgilileri vardı. Paris'te alenen ev kiralamıştı. Garsoniyer sabit kalıyor, metresler habire değişiyordu. Claudio Cardinale'yi o da ıskalamadı. Kıtalar arası faaliyet gösterdi. Japon bir kadından oğlu olduğu iddia edildi. Günlük iş temposu arasında, kaşla göz arasında öylesine hızlıydı ki magazin medyasında duş dahil 3 dakika diye lakabı bile vardı. Fransa'nın sonraki Cumhurbaşkanı Sarkozy'nin sevgilileri vardı. İtalyan asıllı model Carla Bruni ile ayyuka çıkınca Fransa tarihinin görevi başında boşanan ilk Cumhurbaşkanı unvanını kazandı. Fransa'nın şimdiki Cumhurbaşkanı Hollande'ın sevgilileri var. 30 senedir nikahsız yaşadığı 4 çocuğunun annesi olan sevgilisini evli ve 3 çocuk annesi olan sevgilisiyle aldattı. Sonra her iki sevgilisini de 2 çocuk annesi olan bir başka sevgilisiyle aldatırken yakalandı. Fransa'nın yeni Cumhurbaşkanını seçmek için sandığa gidildi. İlk turda en çok oyu Macron aldı. İkinci turu kazanmasına kesin gözüyle bakılıyor. Enteresan ötesi bir evliliği var. İlk tanıştıklarında Macron 15 yaşında lise öğrencisi, eşi 40 yaşında, evli, 3 çocuk annesi, öğretmeniydi. Öğretmen boşandı. 2007'de evlendiler. Şu anda 39 yaşında, eşi 64 yaşında. Annesi yaşında kadınla evlendi desek yanlış olmuyor. Kendisinden 2 yaş büyük üvey oğlu var. Üvey kızıyla yaşıt. Üvey çocuklarından 7 torunu var. Çünkü Fransız halkı kimin kimi becerdiğiyle ilgilenmiyor. Fransız halkını becermeye kalkan var mı ona dikkat ediyor. Özel hayat kimseyi ırgalamıyor. Anayasal hayatı ilgilendiriyor mu herkes ona bakıyor.
Ve Fransa'da Cumhurbaşkanlığı seçiminin yapıldığı gün Türkiye'de 23 Nisan'dı. TBMM'de özel oturum vardı. Yabancı büyükelçiler katıldı. Kendilerine ayrılan dinleyici locasından izliyorlardı. Türkiye'nin ne kadar ciddi bir devlet olduğunun farkında olmayan bazı diplomatlar bacak bacak üstüne attı. Vay sen misin bacak bacak üstüne atan? TBMM görevlileri derhal koştu, diplomatları uyardı. Yüce Meclis'e karşı bacak bacak üstüne atılamayacağını öğrenen yabancılar ayaklarını indirdiler, öyle izlediler. Devlet ahlakı dediğin işte böyle olur. Milletin oyunu çalmak caizdir. Anayasaya tecavüz mübahtır. Meclis kürsüsüne çıkıp milletin huzurunda kayıtsız şartsız egemenlik, anayasaya sadakat, hukuk devleti, laik cumhuriyet ve Atatürk devrimleri üzerine namus yemini edip namusuna sadık kalmamakta sakınca yoktur. Hatta milleti soyup milletin orasına koymak bile serbesttir ama millete karşı bacak bacak üstüne atmak ayıptır. Yılmaz Özdil.